Merhaba sevgili öğrenciler. onuncu dersimizde yine beraberiz. Bu dersimizde sizlerle beraber karar yapılarını inceleyeceğiz. Asıl amacımız burada sizinle beraber if komutunun kullanımını göstermek olacak. Dersimizi anlatmaya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu konu önemli. Neden önemli? Çünkü karar yapısı dediğimiz sistem sadece Small Basic'te değil, bütün programlama dillerinde geçerli olan bir sistem. Yani her programlama dillerinde mutlaka genel olarak karar yapılara karşı karşıya kalacaksınız. O yüzden konuyu iyi anlamaya, özümsemeye gayret edin lütfen. Anlamadığınız noktalarda soru sorabilirsiniz mesaj atarak. Ee, daha iyi anlayın diye örnekleri de çözeceğiz. Ödevler de vereceğim. Siz ne kadar çok örnek çözerseniz konuyu o kadar iyi anlamış olacaksınız. Konuyu daha iyi anlatmak adına bir sunu hazırladım. Bu sunuyla beraber istiyorsanız dersimize geçelim. Evet, karar yapıları dediğimiz şey neymiş? Gelin beraber bir inceleyelim. Programlamada belli bir değer elde edildiğinde elde edilen değere göre çeşitli işlemler gerçekleştirebilir ya da ortaya bir şart sunulur. Bu şart gerçekleştiğinde istediğimiz işlemler yapılır ya da yapılmaz. Yani karar yapısında dediğimiz şey aslında bir şart ortaya sürülür. Bu şarta göre programın işleyişi değişir çocuklar. Günlük hayatımızdan örnek verecek olursak, evimizdeki lambalar değil mi? Anahtar var. Hava karardığında ya da ihtiyacım olduğunda ben düğmeye basarak ışığı açıyorum. Ben ışığı her zaman açıyor muyum? Hayır, hava karardığında. Tersini düşünelim. Işığı açmamın şartı ne? Ortamın karanlık olması. Bir başka örnek, işte kafeye gittiniz ya da bir misafirliğe gittiniz, size farklı farklı seçenekler sunuyor. Çay, kahve, oralet, ayran, işte gazlı içecekler gibi. Siz bir seçim yapıyorsunuz bu seçenekler arasında. Örneğin ayran içmek istiyorum dediğinizde kişi size bir sürü seçenek arasından ayranı yapıp getiriyor. Ayranı yap, getiren şey ne? Sizin seçiminiz. Bakın buradaki sizin yaptığınız o seçim bütün diğer seçeneklerden haricinde başka bir or- olay ortaya çıkardı. Biz Small Basic'te daha önce basit çalışmalar yaptık. İki sayının toplamı, ortalama hesabı, yaş hesabı gibi. Ama bu çıkan sonuçların hiçbir tanesini karşılaştırıp farklı bir değerlendirme yaptırmadık. Mesela ortalama hesabı yaptırdık. Dedik ki öğrencinin notu atıyorum altmış, seksen, yetmiş, ortalaması yetmiştir dedik. Ama bu yetmiş notunu başka bir ölçütle karşılaştırıp bu öğrenciye geçtin, kaldın, başarılısın ya da başarısızsın diye bir sonuç elde ettirmedik. İşte biz karar yapılarında bunu sağlıyoruz.
Karar yapısı demek, tekrar ediyorum özetle, şarta bağlı çalışan komutlar demektir çocuklar. Yani biz Small Basic'te F beş tuşuna bastık, yazı yazdı direkt hiçbir şey sormadan etmeden. Ama biz yazdığımız yazı if komutu ya da karar yapısı sayesinde şarta bağlı olarak çalışacak. Bunu söyleyebiliriz. Hayatımızdan örnekler vermeye devam edelim. Mesela özellikle son model araçlarda otomatik çalışan silecekler. Yolda gidiyorsunuz, günlük güneşlik bir hava, yağmur yağdığında bir anda otomatik silecekler çalışıyor. Sileceklerin çalışmasının şartı ne? Yağmurun yağması. Robotik araçlar gidiyor gidiyor yolda, önüne bir engel geldiğinde yön değiştiriyor. Yön değiştirmesinin şartı ne burada ya da koşulu? Engel gelmesi karşısına. Sokak lambalarının hava karardığında yanması, işte atıyorum oda sıcaklığının kırk dereceye çıkınca klimanın otomatik çalışması, akıllı ev sistemleri, cep telefonlarının parmak iziyle açılması. Mesela birçoğumuz kullanıyoruz cep telefonu, akıllı cep telefonları değil mi? Eğer tanımlarsanız parmak izi, izini bir sürü kişi telefonunuzu kurcalayabilir ama sizin tanımladığınız parmak iziyle eşleşmiyorsa, o şartı sağlamıyorsa telefonun kilidini açamıyorsunuz. Bu gibi birçok akıllı sistemler günlük hayatımızda aslında farkında olmadığımız karar yapısı olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Bu uygulamayla dersimize devam edelim. Mesela bir öğrencimiz olsun, iki notunu hesaplayarak ortalamasını elde edelim. Eğer bu ortalama yetmişten büyük ise iyi, küçükse kötü kabul edilsin diye bir sonuç ortaya çıksın. Az önce verdiğimiz örnek. Burada işlem adımlarını görüyorsunuz. Ben işlem adımlarını geçiyorum. Zaman kaybetmemek adına akış şemasından devam edelim. Şimdi burada öncelikle öğrencimiz var. İki, iki tane notu olacak. Ortalaması çıkacak. Ortalamayı alacağız. yetmişten büyükse iyi diyeceğiz. Ortalaması yetmişten küçükse kötü diyeceğiz. Şimdi bir kere ortalamayı bulacağız ama ortalamanın önce neyi bulmamız gerekiyor? Notları. Notları isteyeceğiz. Birinci notu istedik. Birinci sınav dediğimiz bir değişkene bunu aktardık. İhtiyacım olan bir diğer şey ikinci sınav notu. Bunu istedim. Bunu da ikinci sınav dediğimiz bir değişkene aktardım. Sonra hesaplamamı yapıyorum. Ortalama dediğimiz bir değişkende birinci ve ikinci sınavımı toplayıp ikiye bölerek bu işlemi gerçekleştiriyorum ki daha önce bunun örneğini yapmıştık. İşte bizim asıl anlatmak istediğimiz şey burası. Akış şemasında bizim karşılaştırma işlemimiz baklava dilimiyle ifade ediliyor. Buraya yapacağımız karşılaştırmayı yazıyoruz çocuklar.
Algoritma konusunda bunu anlatmıştım. Nedir karşılaştırma? Öğrencinin ortalaması yetmişten büyükse. Hocam neden yetmiş? Problemde öyle demişti. Bana seksen deseydi ben buraya seksen diyecektim. Şimdi bakın ne oluyor? Kolları var biliyorsunuz baklava diliminin. Evet ve hayır kolları. Ortalaman eğer yetmişten büyük mü sorusuna hayır diyorsak anlıyoruz ki bu öğrenci yetmişten düşük bir not ortalamaya sahip ve çalışmalısın diye bir çıktı veriyoruz. Eğer bu soruda ortalama yetmişten büyük mü sorusuna evet cevabı alırsak öğrencimizden ona aferin diye tebrik ediyoruz. Bakın iki farklı sonuç, aferin ve çalışmalısın. İkisinde de aynı anda çalışma söz konusu değil. Yani ya burası çalışacak ya da burası ve ikisinden de bitire geliş yapıyoruz. Bir başka örnek, iki tane sayıdan büyük olanı bulacağız. Sayılardan büyük olanı bulmak için tabii önce bana birinci ve ikinci sayı lazım. İlişki olarak da birinci sayı ikinci sayıdan büyükse diyeceğiz ki birinci sayı sen büyüksün, ikinci sayı birinci sayıdan büyük ise ikinci sayı sen büyüksün diyeceğiz. Bakın burada da yine bir karşılaştırma ve karar verme süreci söz konusu. Sayılarımızı aldık. Sayı bir, birinci sayı, sayı iki, ikinci sayı. Hemen karşılaştırmaya geçiyorum. Diyorum ki sayı bir, sayı ikiden büyük mü sorusuna hayır diyorsak, dikkat edin soruya bakın. Sayı bir, sayı ikiden büyük müsün? Hayır. Anlıyorum ki o zaman sayı iki birinci sayıdan büyüktür diye bir çıktı veriyorum. Bunun tam tersi de söz konusudur. Sayı bir, sayı ikiden büyük mü sorusuna evet cevabı verir isek o zaman birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür diyoruz. Burayı tekrar incelemek gerekirse burada iki tane noktaya dikkat etmemiz lazım. Bir, iki tane farklı çıktımız var. Karar verecek artık burada. Ya bu yolu takip edecek, ikinci sayının büyük olduğunu yazacak ya da evet kolunu takip edip birinci sayının büyük olduğunu yazacak. Ama mutlaka bir tanesi çalışacak. Her ikisi aynı anda çalışması söz konusu değil. Peki biz bunu Small Basic'ten nasıl yapacağız? If dediğimiz bir komutumuz var. Genelde bütün programlama dillerinde if dendiğinde eğer ya da şart cümlesi deriz. Zaten if'in İngilizce'de karşılığı eğerdir çocuklar. Belirtilen şart sağlanırsa şunları şunları yap diyoruz. Eğer koşul sağlanmazsa program if komutunun altında belirtilen komutları es geçerek akışına devam eder. Yani şart sağlandıysa işlemleri yap, şart sağlanmadıysa hiçbir şey yapma, altındaki komutları çalıştırmaya devam et.
If'i nasıl kullanacağız? Nasıl yazacağız Small Basic'te? If yazıyoruz. Koşul. Bu koşulu biz yazacağız. Neye göre hocam? Karşımıza gelen probleme göre yazacağız. Sonra then ifadesi var. Bu then'in Türkçe karşılığı ise if eğerdi, then ise eğer şöyle şöyle ise şunları şunları yap diyeceğiz şu kısımda. Burası tamamen verilen probleme göre değişecek. Sonra da end if, end son demektir. If'i sonlandır anlamına geliyor. Şuradaki üç noktalar bundan öncesinde ve bundan sonrasında komutların olduğunu gösteriyor çocuklar. İşte bu şart neyse, şart sağlanıyorsa şu then ile end if arasında kalan komutlar çalışacak. Eğer şuradaki şart sağlanmıyorsa bu blok if ile end if arasında kalan blok, blok hiç gözük, gözükmeden, yani çalıştırılmadan alttan devam edecek. End if'ten sonra varsa komut onları çalıştırmaya devam edecek. Bir örnek, sayı diye bir değişkenimiz olsun. Koşulu yapmışım bakın. Demişim ki bu sayı yüzden büyük ise bir şey yap demişim. Ne yap, yap yapacakmış? Text window nokta write. Yaz. Ne yaz? Girilen sayı yüzden büyük bir sayıdır diye ekrana yaz dedim ve end if ile if'imi bitirdim. Şimdi bakın burada bir şartım var. Sayı yüzden büyük ise işte bir sayı istediğimizi düşünelim kullanıcıdan. Adam yüz elli girdi. yüz elli yüzden büyük mü? Evet, büyük. Dolayısıyla yüz elli sayısı büyük yüz ifadesi doğru olduğu için buradaki blok çalışacak ve ekrana girilen sayı yüzden büyük bir sayıdır yazacak. Peki kişi doksan girdi, seksen girdi. Girebilir mi? Girebilir, kendi keyfi. O zaman buradaki şartımız gerçekleşmediği için, çünkü şartımız neydi? yüzden büyük olmasıydı. O zaman çocuklar then'den sonra ne kadar komut varsa hiçbir tanesi çalıştırılmaz. End if'ten sonra varsa komut onlar çalıştırılır. İşte bakın güzel bir örnek. Şart sağlanıyorsa yap, şart sağlanmıyorsa şunları şunları yapma. Alttan devam et demiş oluyorsunuz. If'in bir başka kullanımı da söz konusu. Bir de else'miz var bizim. Bu else'nin Türkçe karşılığı da değilse. Az önceki örnekte koşul sağlandıysa şunları yap dedik. E, koşul sağlanmazsa ne olsun? Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Koşul sağlandığı durumlarda şunları yap. Koşul sağlanmadığında başka şeyleri de yap diyoruz. Nasıl diyoruz bunu? If'imiz var yine, koşulumuz var. Then burayı zaten az önce göstermiştik. Şart sağlanıyorsa olması gerekenler buraya kodlanacak. Else yazıyoruz. Değilse demektir. Ne değilse? Koşul sağlanmaz ise şunları şunları yap diyeceğiz. Sonra end if ile if'imizi kapatacağız. Bir örnekle daha bunu anlatayım. Mesela az önceki örnekten devam edelim.
Else'yi bakın buraya yeni ekledik şimdi. Sayımız yüzden büyük ise ekrana girilen sayı yüzden büyük bir sayıdır yaz. Else o sayı yüzden büyük değil ise girilen sayı yüzden küçük bir sayıdır yaz. Az önce böyle bir şey yoktu. Direkt end if'ten program çalışmaya devam ediyordu. Artık kişi yüzden küçük bir sayı girdiğinde de şu, şöyle bir çıktı elde edeceğiz. İkinci bir çıktı. Bakın if'in tekrar söylüyorum, önemli demiştik. İki farklı çıktı var. Ya burası çalışacak, girilen sayı yüzden büyük bir sayıdır çalışacak ya da girilen sayı yüzden küçük bir sayıdır çalışacak. İkisinin aynı anda çalışma imkanı yok. Zaten bu if'in mantığına ters bir durum. İkisinden bir tanesi çalışacak çocuklar. Peki bu kişi yüz girerse ne olacak sayıyı? Bilgisayar gibi düşünelim. Benim koşulum ne? Sayı yüzden büyük ise. Peki benim sayım yüz girildiği için şu an yüz olarak düşünelim. yüz büyük ise yüz. Doğru bir ifade mi? Hayır değil. Çünkü yüzden büyük bir sayı olması lazım. İşte koşul sağlanmadığı zaman nereye bakacaktık? Else'nin altına bakacaktık. Text window nokta write girilen sayı yüzden küçük bir sayıdır diye bir sonuç elde edeceğim. Eğer kişi sayıyı yüz girer ise. E, hocam bu mantıklı bir cevap mı? Ben yüz girdim ama yüzden küçük bir sayı diyor bana cevap olarak. Değil tabii ki. İşte burada başka bir sorun ortaya çıkıyor. İhtimallerimiz üçe çıkıyor çocuklar. Bunu da daha sonra göstereceğim size nasıl yapacağımızı. Bakın burada göstereceğiz. Else if dediğimiz üçüncü bir kullanım söz konusu. Şartları arttırabiliyorsunuz. Az önceki örnekte iki tane şartımız vardı. Yüzden büyük ise, yüzden küçük ise. Buradaki örnekte olduğu gibi şart sağlanıyorsa bunları yapacak. Else if buradaki koşuldan neyse buradaki koşul neyse buradaki yapacak. Üçüncü olarak burada sizin yazacağınız bir komut olacak. Buraya şart sağlanıyorsa buraya yazacak. Else'yi yazıyorsunuz. Eğer şu yukarıda saydığınız bütün koşulların hiçbir tanesine uymuyorsa else'den sonrakini yapacak. Mesela biz az önceki örnekte koşulla şöyle bir şey yazabilirsiniz. Sayı büyük yüzden diyebilirsiniz. Girilen sayı yüzden büyüktür. Else if sayı küçük yüzden diyebilirsiniz. Girilen sayı yüzden küçüktür diyebilirsiniz. Buraya üçüncü şartımızı yazıp e, sayı eşittir yüzden deyip girilen sayı yüze eşittir ya da yüzdür diyebilirsiniz. Else kısmınızı yazmanıza gerek yok. Yani kullanımı, kullanımı şart değil. End if ile kapatabilirsiniz. İşte biz else if'ler sayesinde de birden çok, daha doğrusu ikiden çok koşulu aynı anda karşılaştırabiliyoruz.
Bakın burada bir örnek. If toplam küçük ondan, toplam diye bir değişkenimiz varmış. Bu toplam değişkeni ondan küçük ise sayı ondan küçük deyip bunu ekrana yazıyoruz. Eğer toplam dediğimiz değişken ona eşit ise sayımızı on olarak ekrana yazıyoruz. Çünkü on girmiş kişi. Else artık başka bir ihtimal, bakın burada ne oldu? Sayının ondan küçük olma ihtimalini araştırdık. Burada sayının ona oldu, ona eşit olduğunu araştırdık. Burada ise sayının ondan büyük olduğu artık kalıyor. Else buraya uymuyorsa, buraya uymuyorsa mecburen buraya gelecek. üç tane ihtimali de else if ile yapıyoruz. Biz Small Basic'lerde bu if'i kullanırken çeşitli karşılaştırma operatörlerini kullanacağız. Bunlardan bir tanesi matematikte bildiğimiz büyükse ifadesi. Küçükse, büyük eşitse, küçük veya eşitse, eşit ise, farklı ya da eşit değil ise gibi operatörleri kullanacağız. Bunları nerede yazacağız? Bunlar klavyemizde sol tarafta bulunan Shift tuşu var ya da Z tuşu var. Z tuşunun sol tarafında kalan büyük ve küçük simgeleriyle yazacağız. Eşittir'i de genellikle Shift ve sıfırı beraber kullanarak basacağız arkadaşlar. Şimdi slaytımız bitti. Örnek olsun diye bir örnek var burada. Burada bir sayımız var. Bu sayının amacı, daha doğrusu bu çalışmanın amacı girilen sayı tek mi çift mi olduğunu bana söyleyecek. Bu, bu program değil, bu uygulama. Ben sekiz yazdım mesela. Şuradaki sarı topa lütfen dikkat edin. Hesapla dediğimde bakın ne yapıyor? Geliyor. Çift kanadından geçti. Sonuç gör dediğim zaman sonucu çift olarak verdi. Şimdi başka bir sayı diyorum. beş yazıyorum mesela, beş. Şimdi sarı topu takip edelim. Hesapla dedim. Tek kanadından geçti. Sonucu gör dedim ve ekrana tek yazdırdı. İşte bizim if ile beraber kontrol ya da karar yapılarıyla beraber yaptığımız şey bu. Bir sayı, bir değer, bir veri gelecek, bir karşılaştırmaya tabi tutulacak ya da bir şart sunacağız ona. Şartı sağlıyor musun, sağlamıyor musun diye. Eğer şart sağlanıyorsa şunları şunları yap, şart sağlanmıyorsa bunları bunları yap diyerek farklı farklı sonuçlar elde edeceğiz. Bizim karar yapısının ya da if'ini kullanmamızın temel mantığı bu çocuklar. Evet, çok fazla süreyi uzatmak istemiyorum. Ee, örnekler bir sonraki derse kalsın. Ee, önümüzdeki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.